Arkadaşlar bugün sizlerle bir, e, bir şey diyeceğim. Yardım ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar benim kendi serverım var. Bir yedi iki Bukkit'dir. Ee, böyle e, ben girebiliyorum, arkadaşlarım giremiyor. Öyle bir sorun var arkadaşlar. Ee, bunu bilmez, bile, bilebilirseniz yani söyleyin yani. Ee, ben sadece kendim girebiliyorum. Adamlar giremiyor yani. Bakın server açayım isterseniz. Minecraft'ta girek olsun o da. Minecraft. Pluginler falan vardır. Arkadaşlar bir dakika bakalım oldu mu? Olmuş arkadaşlar. T L G e, V dört mü ne pluginini kullanıyorum arkadaşlar. Kendim map kurdum. Ve çok güzel oldu. Kendim yaptım arkadaşlar. Alıntı değildir. Gerçekten. Bir dakika açalım bir bakayım. Yok, daha açılmamış. Bir tane arkadaşım vardı. O giremiyor. Bir arkadaşıma yazdım. Arkadaşlar hiç uğraşamam. Onun yüklenmesine. D G L alan falan. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Oyuncular lapisi e, kıramıyor. Onu da bil-, biliyorsanız yani söyleyin, yorumun altında yazarsanız çok sevinirim. Adamlar lapisi kıramıyor nedense. Onu e, düzeltmesini bilen varsa söylesin. Galiba duymadı arkadaşlar. Yani e, video bu kadardı arkadaşlar. Yani bilen varsa söylesin yani, hiç uğraştırmadan. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.